Bir zamanlar, rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçede, Tatlı Tavşan adında sevimli bir tavşan yaşardı. Tatlı Tavşan'ın tüyleri beyaz ve pürüzsüzdü, gözleri ise kocaman ve parıltılıydı. Bahçedeki diğer hayvanlar Tatlı Tavşan'ı çok seviyor ve onunla oynamaktan mutluluk duyuyorlardı. Bir gün, Tatlı Tavşan, bahçedeki arkadaşlarına macera dolu bir ormandan bahsetti. "Ormanda ne tür maceralar olduğunu merak ediyor musunuz?" diye sordu. Arkadaşları heyecanla kuyruklarını sallayarak cevap verdiler. "Evet, evet. Bize anlat, Tatlı Tavşan." Tatlı Tavşan, arkadaşlarını alarak macera dolu ormana doğru yol aldı. Yolda renkli kelebekler ve cıvıl cıvıl kuşlarla karşılaştılar. Ormanın derinliklerine doğru ilerledikçe heyecanları arttı. Bir süre sonra ormanda gizemli bir göl buldular. Gölün suları berrak ve parlaktı, etrafında rengarenk çiçekler açmıştı. Arkadaşlar gölün etrafında oyunlar oynadılar ve eğlendiler. Ancak birdenbire gölde yüzen bir altın balık gördüler. Balık suyun üstünde yüzerek onlara gülümsüyordu. Tatlı Tavşan ve arkadaşları şaşkınlıkla balığa bakarken, balık onlara seslendi: "Merhaba sevgili dostlar. Ben altın balığım, bu gölün büyülü sakiniyim. Siz de bu ormanda ne arıyorsunuz?" Tatlı Tavşan, cesaretini toplayarak cevap verdi: "Biz macera arıyoruz, altın balık." Ormanda ne tür maceralar yaşanabilir? Altın balık gülümseyerek cevapladı: "Bu ormanda gizemli mağaralar, sihirli ağaçlar ve dost canlısı yaratıklarla dolu maceralar yaşayabilirsiniz. Ancak dikkatli olun. Ormanda bazı tehlikeler de olabilir." Tatlı Tavşan ve arkadaşları, altın balığın rehberliğinde ormanda keşfe çıktılar. Mağaralara girdiler, sihirli ağaçların altında dinlendiler ve dost canlısı yaratıklarla tanıştılar. Her anı dolu dolu yaşadılar ve birbirlerine destek oldular.